Bu kitapların tabii ki Adem Aleyhisselam'dan bizim Peygamber Efendimiz'e kadar gelen kitapların hepsi 104 kitap haktır. Nesi haktır? Adem Aleyhisselam, yani Cebrail, Allah Azimuşşan tarafından Cebrail Aleyhisselam'a getirilen, peygamberlere getirilen 104 kitap haktır. Ama şimdi piyasada çıksa dese ki Adem Aleyhisselam'a gelen 10 suhuf, Musa'ya gelen, Hazreti Musa'ya gelen Tevrat şu diye gösterseler, bunlar, bu gösterilen kitapları biz kastetmiyoruz. Onlar tarif edilmiştir. Bizim inandığımız şey Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimize kadar ne kadar peygamber geldi geçtiyse onlara inen, yani Cebrail vasıtasıyla indirilen kitapların içinde ne yazdıysa biz onlara inandık. Allah Azimuşşan tarafından Cebrail vasıtasıyla peygamberlere ne gönderildiyse hepsine inandık. Ama şimdiki elde mevcut olan kitaplarda böyle yazıyor demek ile yani o doğru bir şey söylenmiş olmaz. Çünkü artık o kitaplar neshedilmiştir. Neshedilen kitaplarla fazla uğraşmak yoktur. Kur'an-ı Kerim onların ahkamını neshetmiştir. Artık Kur'an-ı Kerim geldikten sonra onların ahkamı neshedilmiştir. Yalnız kitaplarda 104 kitapta mesela Adem Aleyhisselam'ın 10 suhufunda da ementü, yani iman esasları altıdır. Bizim peygamberimize inen Kur'an-ı Kerim'de de iman esası altıdır. İtikat hususundaki ahkam hiçbir kitapta ta Adem'den bizim peygamberimize kadar değişmemiştir. Ancak kitabın ahkam tarafında bazı değişiklikler olmuştur. Mesela şimdi bazı değişiklikler olmuş deyince biz burada misal vereceğiz. Şöyle diyelim ki Adem Aleyhisselam zamanında tabii ki onun şeriatında büyük kız kardeşi, küçük kız kardeşi, yani büyük karındaş küçük kız kardeşini, büyük oğlan kardeşi küçük kız kardeşini, küçük kardeş de büyük kız kardeşini nikah edebilirdi. Neden? Çünkü başka bir aile yok. İkisi beraber doğan birbirini alamıyorlar. Bir sonraki doğan kızı bir evvelki doğan oğlan alıyor. Bir evvelki doğan kız da bir sonraki doğan sonra oğlan alıyor. Öyleydi. Ama bu Adem Aleyhisselam'daki şeriat, bu ahkam Şeye gelince Musa Aleyhisselam zamanında değişmiştir ahkam. Mesela Musa Aleyhisselam'ın şeriatında diyet yoktu. İsa Aleyhisselam'ın şeriatında da kısas yoktu. Sonra Kur'an-ı Kerim gelince diyeti getirdi. Diyetten sonra da kısası getirdi. Yani Tevrat'ta bazı ahkamları değiştirdi. Ahkam değişiyor. Ahkamın dışındaki iman esasları hiçbir kitapta ne yapmaz, değişmez. Şimdi şunu söylemek istiyoruz ki bu kitapları, hangi kitap olursa olsun Kur'an-ı Kerim'den başka kitapları amel caiz olmadığı için onları okumak da caiz değildir. Neden? Niye okuyacaksın? Çünkü Cebrail'in peygambere getirdiği bozulmamış bir kitap ortaya da yok ki okuyasın. Onun için eski kitaplarla amel etmek caiz değildir. Onları okumak da caiz değildir. Yani bugün Yahudinin elindeki Tevrat'ı, Sabi'nin elindeki Zebur'u, Nasara'nın elindeki İncil'i, İncil haktır veya batıldır demek caiz değildir. Biz hak ve batıl olduğunu anlamayız. Çünkü neden? O tarif edilmiştir ve ondan sonra da zaten onun ahkamını kaldıran Kur'an-ı Kerim geldikten sonra o kitabı okumaya lüzum yoktur. Onlarla amel caiz değildir. Caiz olmadığı gibi okumak da caiz değildir. Hiçbir kıymeti de yoktur. Ya her kitap yazılınca siz onu kitap mı zannediyorsunuz? Bazı kitaplardan bilgi öğrenmek artık yani o kitabın değeri yoktur dediyse mezbelelikten şey aramaktır. Cevher aramaktır ki bu lüzum yok. Evet. Şimdi mesela adam yazmış bir roman. Bu romanın içerisinde hikmet aramaya kalkmak mezbeleliğin içerisinden şey aramaktır. Yazmış bir roman adam. Yazdığı romanın içinde hikmet arıyorsun. Hikmet arıyorsan Allah'ın kelamında olacak. Romanda ne hikmet olacak yani. Roman eğer Allah'ın kelamını anlatıyorsa mesele yok. Ama Allah'ın kelamını anlatmayan romanı yazmış adam hayali. Hayali tabii ki ya adamın hayali neyse yazdığı şey de odur. Yani kitap deyince her kitap okunacak manasına değildir. Evet. Şimdi bunu böyle anladıktan sonra bizim asıl belleyeceğimiz şey kitaplar hakkında bilinmesi lazım olan sıfatlar üçtür. Bir, evvelkisi cümle kitapların hepsi haktır. Nesi haktır?
Allahu Teala tarafından Cebrail vasıtasıyla peygamberlere verilen kitaplar haktır. Ama şimdi orada mevcut mu? Hayır. Bunlar şimdi mevcut değildir. Verildiği zaman doğrudur ve onlar haktır. İkinci cümlesi Allah'ın kelamıdır. Üçüncüsü okunan ve yazılan kelam lafzidir. Onlar hadistir. Üçüncü kelam ise lafzının tertibi, nazmı ancak Kur'an-ı Kerim'in, evet, lafzının tertibi ve nazmı ancak hüdadandır. Yani Kur'an-ı Kerim'in nazmı, lafzının tertibi ve nazmı Allahü Teala'dandır. Şunu kastediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin ve surelerinin tertibi Cenab-ı Allah tarafından vahiy ile bildirilmiştir. Bir ayet veya bir sure indirmek murad ettiğinde Cenab-ı Allah onlara ses, harf ve ses yaratmış. Cebrail'e işittirmiş. Cebrail onu ezberlemiş. Ondan sonra indirmek murad ettiği vakitte bu ayeti Cebrail'e böyle demiştir. Bu ayeti filan sureye, bu sureyi filan surenin yanına yaz diye Cebrail'e emretmiştir Cenab-ı Allah. Cebrail de emredildiği gibi gelip Peygamber Efendimiz'i ezberlettirmiştir. Sonra Peygamberimiz ezberledikten sonra vahiy katiplerine yazdırmıştır. Aynı Cebrail'in söylediği gibi. Yani Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, harfleri, kelimeleri, cümleleri, tertibi Allahü Teala'nın muradı üzerinedir. Orada beşerin hiçbir fonksiyonu yoktur demeye getiriyoruz. Ve bu şekil inanmazsa zaten bir adam kitaba inanmış sayılmaz. Yani Allah'ın kitaplarına inandım diyen Kur'an-ı Kerim'deki surelerin, ayetlerin tertibi Allahü Teala'nın emriyledir. Bizzat Cebrail tarafından Peygamber Efendimiz'e bildirilmiş ve Peygambere bildirildiği şekilde Peygamber Efendimiz vahiy katiplerine yazdırmış ve öyle devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sıra geliyor peygamberlere. Dördüncüsü, yani iman esaslardan dördüncüsü peygamberlere inanmaktır. Doldu mu vakit?
Dolmadı hocam.
Tamam.